Selam. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Pardon, 2 dakika.
İyiyim. Siz?
2 dakika. Pardon, 2 dakikanızı alabilir miyiz? Mümkün mü?
Tabii alabilirim.
Geçmiş olsun. Evet, depremde yakalanmışsın canlı yayında.
Yayın, evet ya, öyle bir şey yaşandı. Biraz o şeyde bekliyor, orada bekliyor. Ha? Sen kaç istiyorsan? Ya vallahi ilk kez benim de başıma geldi. Galiba birçok kanal reklamdaydı. Biz yayında yakalandık. Biraz daha devam etseydi ben çök kapana geçiyordum. Çünkü bayağı bir hissediliyor bizim şeyde, Zeytinburnu tarafında. Ama binamız sağlam, ona çok güveniyoruz. Bir kez daha önlemlerimizi almamız gerektiğini hep her seferinde unutuyoruz. Bize böyle artçılarla hatırlatıyor.
Hatırlatıyor.
Çok çok önemli, inşallah tekrar olmaz.
Ödül töreni sunuculuk yaptınız, nasıl geçti?
O kadar güzel geçti ki yani bilmiyorum, çok benim için zaten ödül töreni çok özel ve çok kıymetli. 4-5 senedir birlikte sunuyoruz Cem Davran'la. Ya bu sene herhalde Cumhuriyet'in 100. yılı olması sebebiyle ve Norm Ender'in yaptığı marşla birlikte o marşın orada söylenmesi, bütün salonun ayağa kalkması, 3 Aralık Engelliler Günü olması, sanatçılarımızın inanılmaz duyarlı olması, katılımın ve yayın sonuna kadar kimsenin bizi bırakmamış olması gibi. Her sene güzel oluyordu ama bu sene ben mesela hala kalbimi orada bıraktım. Çok güzel bir gece geçirdik hep beraber. Daha nicelerine diyeyim.
Bir de bir sanatçı ödülü çöpe atmış. Yani sizin bir şey söyleyecek misiniz?
Hiç ilgilendiğim bir konu değil.
Doğru bir hareket mi nedir?
Hiç alakam olan bir konuyla ilgili hiç yorum yapmıyorum ben.
Yani
Çok teşekkür ederim anlayışınıza.
tamam. Önümüz yılbaşı, peki bir mesaj alalım.
Yılbaşında evet, bu sene inşallah 2024'te daha güzel bir dünya diliyorum.
Kamera.
Herkesin hayal ettiği dünyada yaşamasını diliyorum. Çocukların hep güldüğü, bunu artık söylerken birazcık içimiz parçalanıyor ama çocukların güldüğü ve barışın olduğu, huzur dolu, mutlu, sağlıklı, sevgi dolu bir dünya diliyorum. Yeni yılda bir de herkesin dilekleri gerçek olsun inşallah.
Yılbaşında burada mısınız Çağla Hanım? Türkiye'de mi olacaksınız?
Muhtemelen buradayım. Tabii tabii, çalışacak yerde çekmem.
Çocuklarla birlikte herhalde. <laughs>
Çocuklarla, ailemle birlikte her yılbaşında birlikteyiz.
Yılbaşı hediyesi istediler mi bu arada?
Daha ağaçlara asılmadı.
Ama hepimizin ortak kanayan yarası.
Bizde ağaca asılır.
Aa, öyle mi?
Noel Baba işte gelir alır ya. Noel Baba ben oluyorum bu arada. <laughs> O hediyeler alınır falan gibi bir şey var.
<laughs> Noel Baba mı oluyorsun?
Evet, bir kere Noel Baba kılığında da gitmişliğim var yani yeni yıl partisine. Yapıyoruz öyle şeyler.
Harika.
Kaçalım mı?
Görüşürüz. Hadi geçelim.
Diğer toplantıya geç
Fotoğraf alalım mı Çağla Hanım?
Tamam.
kalacağız çünkü. Bir 5 dakikaya oradayım ben.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Ha, beni çekiyor.